Evet arkadaşlar, her zamanki gibi Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ise sizlerle birlikte arkadaşlar taştan ev yapacağız. Hep birlikte başlayalım. dead emrecan 45 kanalına abone olmayı unutmayın sakın dostlar. Sizleri kalbimle seviyorum. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bu arada bayağı büyümüşler. Nereye yapabiliriz onu düşünelim. Aslında şuraya olabilir arkadaşlar. Hatta dur dur dur, şöyle yapacağım. Tam buraya yaparsam eğer yan tarafında havuz da olacak. Evet, bekle, tam buraya olacak arkadaşlar. Evet. Şöyle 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 şöyle, tamam mı? Bir dakika. Şuradan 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 şuradan. Evet. Siz gelin bakayım şurada. Siz gelin şuraya bir gelin. Gel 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 gel. Sen dur şurada, sen de dur, sen de şurada. Sen de dur, sen de dur. Siz bir durun burada, tamam mı? Şimdi bir saniye. Nasıl oldu bu? Bir dakika. Tam ayar çekeceğim bir saniye. Onu şuradan şöyle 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 şöyle. Bir dakika. Neredeydi o? Aa, onu almayı unutmuşum ya. Bekle, onu alacağım. Onu almayı unutmuşum. Kadere bak. Şimdi. Nerede o? Var mıydı bunda ya? Ha vardı bak. Ha. Başka var mı? Alayım şunu da. Başka var mı? Yok. Güzel, okey, tamam. Şimdi bir dakika. Şöyle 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 şöyle. Şimdi onu şuradan bak. Bunu nasıl yapacağız biliyor musun arkadaşlar? Şimdi dikkatli şekilde izleyin. Şuradan biraz ayar çekeceğiz ona. Tamam. Şuradan şunu aktaracağız. Tam bunu buradan aktaracağız. Şöyle. Şöyle şöyle. Tamam mı? Sonra şunu şuradan ayarlayacağız. Şöyle gidecek, düz gidecek. Tamam mı? Tamam. Bak. Burası aa dur. Onu aslında şöyle de yapabilirim. Bir dakika. Ama geçti artık ya. Onu yapamam artık. O geçti. Onu bir dahakine ayar yapacağım. Şimdi yaptık, değil mi? Tamam. Evet. Şimdi kaldı geriye ne kaldı? Evet. Evet. Şimdi kaldı geriye ne kaldı? Evet.
Evet. Evet. Üst alanını kapatacağız. Kapıyı tam şuraya yapacağım. Ama şey de ayarlamam lazım, bir dakika. Camdan kaç tane var? 11 tane vardı herhalde. Senden biz bir yapalım. Şimdi taş kıracağız şimdi. Taş bulmamız lazım. Taş. Nereye? Taş bulmamız lazım da taşı nereden bulacağız ki? Bunu nasıl ayarlayacağım ya? Üf. Şunu da tahta geçiremem ya. Onu böyle yapacağız artık. Şu kenardakileri alacağım. Nerede diğeri? Evet. Şuradan şunu alacağım. Evet, aldık. Tamam. Şimdi. Ha. Ha, olacak. Evet. Taştan ev olacak. Evet. Şunu kıracağız. Onlara ayar çekeceğiz. Şimdi bir dakika. Şimdi doğru oldu. Şimdi bir yerler var ama hava kararacak gibi. Onun mantığını nasıl yapacağız biliyor musun? Çok basit. Siz gelin bakayım kurtlarım be. Gel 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 gel. Gel buraya. Gel. Gel sen. Sen de gel. Gel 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 gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel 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 gel. Gelin hepiniz. Gel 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 gel. Kaçma, gel buraya. Dur bakayım burada. Başka kurt var mı? Gel sen de. Gel buraya. Gel gel gel, sen de gel.
Gel buraya. Sen otur bakayım şurada. Biraz yolculuk var. Ama ya hava da kararacak ama yapacak bir şey yok. Karanlık yollara bulaştık artık, devam edeceğiz. Buraya gireceğiz. Topla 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 topla. Topla. Evet. Ne kadar toplarsak o kadar iyi. Evet. Şimdi buradan toz o zamanı. Aha, anca ölürsünüz ama gelemezsiniz. Ben aşağı ineyim. Hızlıca bir aşağı ineyim de. Yatayım diyeyim direkt. Sabah olsun be. Oldu mu? Oldu. Şimdi bana lan yemek de yok ya. Sen dur be. Gerçi sıkıntı olmaz ya. Zombi eti falan var mı acaba buralarda? Yok. Şöyle. Başka. Nerede lan bu? Şu taraftaydı doğru. Allah Allah. Şurada bir yerdeydi o da. Heh, buldum işte. Şurası da olur gerçi de. Sıkıntı yok, bulamadık ama neyse. Bunlardan topla. Topla. Topla topla topla.
Aynen öyle. Oh mis. Kaç tane oldu? 8 tane. Güzel. Topla topla topla. Anca içeriden hava yaparsınız anasını. Dışarıya çıkmaya yürek yok. Korkuyorsunuz çünkü. Şimdi başka ne kaldı? Bir tane şey yapacağız. Bir tane aktarmalı yapacağız da. Onu da yapacağız bir şekilde. Ayar çekeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Aa, uyuşmadı. Sıkıntı yok. Evet, evet, evet. Tamam. Şimdi her şey okey. Şimdi fasulyelerin faydalarına geldik. Şimdi dostlar toprakla buraya çıkacağız büyük baş. Dur. Öf. Bir dakika. Aşağıyı camdan geçireceğim bu arada. Evet. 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 Çok güzel. Çok az kaldı arkadaşlar. Onu da şuralardan bulacağız artık. Biraz daha taş bulmam lazım. Ama bakayım bir dakika. Taş vardır belki bende ya. Fazladan. Gitmeyeyim, belki taş vardır. Bir bakayım bir depoya. Depo yok. Hah, varmış bak. Okey. Yeter de artar. Şimdi. Başka. Evet. Hah. Şimdi.
Ha şöyle. Hı. Bak. İşte bu kadar be. İşte babalar sözü tutar. Ne? Dead Emrecan 45 yapar. Şimdi giriş yeri neresi olsun bir dakika. Tamam. Sıkıntı yok. Bunun giriş yeri nereden? Buradan olmaz. Şu gizli geçit yapacağım. Şu tarafı. Ona biraz nasıl olacak o? Kapı nerede? Oğlum ben kapıları ne yaptım lan? Hah. Buradaymış. Tamamdır. Sonra bir dakika. Şuradan şuraya koyalım. Tamam mı? Şunu şuraya aktaralım. Bu ne oğlum? Baca gibi oldu bu da. Hasbinallahım ya Rabbim ya. O zaman bunu nasıl yapacağız biliyor musun? Şöyle yapacağız. Yani ihtimal olarak <laughs> böyle daha mantıklı yani. Yani böyle daha mantıklı en azından. <laughs> Ama dur bir dakika, bulacağız bir çare artık. Yani çare bulacağız ona da. O zaman şöyle yapacağız. Çift kapı yaparız bize. Bize çift kapı. İkili yaparız. Her şeyin bir mantığı var.
Şimdi bunu alırız. Tamam mı? Buradan geçiririz biraz. Şöyle. Biraz uğraştıracak ama bir dakika. Şuradan kırarız. Sonra bunu da kırarız. Sonra şuraya toprak aktarırız. Sonra bunu alıp bir buraya, bunu da kırarız. Bir de buraya. Oh, tamamdır işte. Heh, 10 numara oldu işte. Şimdi bunu nasıl yapacağız biliyor musun? Evet. Şimdi oldu. Yatalım bir daha. Bir daha yatalım. Şimdi oldu. Şimdi aşağıyı camdan yapacağım. Alt tavanı camdan yapacağım. Biraz kömür alalım. Aktaralım. Taşı koyalım. Seni alalım. Yiyelim de. Yatalım dimdirek. Başka. Taktiksel oynuyoruz ama. İyiye gidiyoruz bakalım. Ha. Bak şimdi arkadaşlar, burası 10 numara olacak. Burayı iyi izleyin. Tak taka tak tak. Taka taka tak tak. Tik tike tik tik tike tike tik tik. Niye olacak böyle bu? Niye oluyor? Allah Allah. Burayı biraz daha derin yapacağız lan. Bir dakika. Dur. Allah Allah.
Bir dakika. Allah Allah. Buraya şey yapacağız arkadaşlar. Bir dakika. Bu ne uğraştırıyor beni ya. Kürek nerede? Alalım şu küreği. Lan gel bakayım. Şunu Allah'ım yarabbim ya. Ya sabır ya. Şunu bir yapamadım gittim. Ama o ayarı çekeceğim ya. Bir dakika. Yaptığımda da 10 numara olacak arkadaşlar. Şimdi. Ha? Tamam ya, orası öyle kalsın, sıkıntı yok da. Hı? Evet. Tamam. Tam istediğim böyle olacak. Evet. Hı. Evet. Evet. Şimdi başka var mı? Diğerleri oldu mu? Bunu nasıl yapacağız biliyor musun?
Bir tane de aktarıp şunun hepsini buraya aktaracağız. Can 2 kaldı. Ekmek var mı buralarda? Taraf iyi. Yemek yapmam lazım yoksa öleceğim. Hı, tamam. Evet. Devam edelim. Nerede kim tekrardan? Ekmek yapayım. Tamam yeter. Hı hı, tamamdır. Şimdi hı, 5 tane. Hemen yiyeyim 5 ekmeği. İyi iyi güzel. Üst tarafta cam neredeydi? Ha şuradaydı. Karanlık olmuş. Oluyor mu? Daha değil. Ama nerede o ışıklar? Şurada mıydı? Şuradaydı. Bir dakika ya. Neredeydi o ışıklar? Şunda mıydı? Bunda ışık yok. Bunda desem. Bunda da yok. Demek ki o ışıkları almışım. Ama sıkıntı yok ya. Yaparım bir daha. Sıkıntı yok. Bir daha yaparız yani. No sıkıntı. No. Deat ailesi yapar. Dead Emrecan 45 yapar. Çık bir daha yaparız. Ne olacak?
Şimdi başka. Bu kadar karanlık değil gerçi de. Yine de deneyeceğim ya. Bitireceğim bu. Tamam. Şimdi. Şimdi. Hı. Hı. Güzel. Çok güzel. Olay bitmesine az kaldı. Hadi. Çok az kaldı. Hadi bitireceğim. Hadi. Hadi. Hı. Hı. Tamam. Bitti işte. Hallettik. Taştan evi hallettik. Ulan bir an Creeper zannettim. Çüz yırttım. Hemen eve kaçalım. İçine daha sonra tasarlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri seviyorum. dead emrecan 45 kanalına abone olmayı unutmayın sakın dostlar. Sizleri kalbimle seviyorum.